Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte CapCut'ta nasıl dalgalı yazı yazılır, nasıl yapılır bunu göstereceğim. Geçmeden önce kanalıma aşağıdan abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bu videoyu sonuna kadar izlerseniz siz de yaparsınız arkadaşlar. Sakın atlamadan zıplamadan izleyin. Şimdi videomuza geçelim. İlk olarak boş bir fotoğraf koyuyorsunuz böyle siyah. Sonra buradan metin ekle tıklayıp metin ekle butonuna basıp buraya istediğiniz bir metin ekliyorsunuz. Ben abone ol yazısını ekleyeceğim arkadaşlar. Sonra buradan yazı stilinizi Nunito alıyorsunuz. Bak, Nunito'yu seçiyorsunuz. Bu çok önemli. Buradan animasyon yerinden döngüye tıklayıp böyle en sağa kaydırıp burada dalgalı yazı var. Buradan seçiyorsunuz. Buradan hızınızı ayarlıyorsunuz. En iyi hız arkadaşlar 1.5 veya 6. İkisinden birisini seçin. Ben 5'i tercih ederim size. Seçtikten sonra böyle oldu. Bunu tıklayıp buradan büyütün mesela, yani yamuk yumuk da yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şöyle olsun, sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Sonra buradan yükle butonuna tıklayıp bu videoyu galerimize kaydediyoruz. Galerimize kaydettikten sonra bitti deyip tekrar geliyoruz aynı yere. Buradan artıya basıp videolar kısmından videomuzu seçiyoruz işte gördüğünüz gibi. Sonra bu fotoğraf yazısını siliyoruz. Şey işte o abone şeycisini ya yazdığım şeyi. Sonra buradan geri gelip efektler butonuna tıklıyoruz. Video efektleri. Aşağıya iniyorsunuz. Burada kenar parıltısı var. Buradan kenar parıltısını %100 yapabilirsiniz. Size kalmış. Ben 57 yapacağım diyelim. 57 yaptıktan sonra videoyu galerimize tekrar kaydediyoruz. Videoyu galerimize tekrar kaydettikten sonra artıya basıp buradan bir tane fotoğraf seçiyoruz hemen bir tane. Şu videoyu kaldırabiliriz artık. Siliyoruz. Sonra bu fotoğrafı ben büyüteyim. Siz büyütmenize gerek yok ama. Sonra buradan geri gelip buradan bindirme butonuna basıp bindirme ekle diyoruz. Bindirme ekledikten sonra videolar kısmına gelip o yaptığımız videoyu seçiyoruz. Ekle diyoruz. Videoyu ekledik arkadaşlar. Sonra videoyu tıklıyoruz o eklediğimiz bindirmeyi. Sonra buradan birleştir kısmına tıklayıp buradan filtrele kısmına tıkladığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaki siyah yazı kalkıyor ve dalgalı yazımız hazır oluyor. Şimdi böyle olduğuna göre buna tekrar tıklayıp animasyon ekliyorsunuz. Animasyon tıkladıktan sonra komboya basıyorsunuz. Kombodan böyle ileri doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. İleri böyle.
Burada arkadaşlar Zoom 1 var. Zoom 1. Buna tıklıyorsunuz ve videomuz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakın bir şey göstereceğim. Burada benim şeylerim gözükmüş olabilir. Çünkü ben SS aldım. Siz siyah bir fotoğrafı indirdiğinizde o gözükmeyecek arkadaşlar. Yani onu buradan söyleyeyim. Bakın böyle hop abone ol. Yazısı böyle gidiyor. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.